Konuşabilirsiniz ama soruyla ilgili konuşun. <laughs> Tamam. Şimdi önce şu verilenleri bir yerleştirelim. Ne verilmiş? AB ve BC'nin çapı olduğu verilmiş. AB 2, 8. Yani demek ki birinin yarıçapı 1, şuralar 1. Değil mi? Merkez kabul edelim. Buraya O1 diyelim. Şuraya O2 diyelim. BC 8 ise bunun yarıçapı da 4, 4 diye yazdık. Şimdi DE doğrusu için ne diyor? Bu çemberlerin ortak teğetidir diyor, değil mi? O zaman ben bu ortak teğetse, yani D ve E noktaları teğet noktalarsa, çemberin merkezinden teğetin değme noktasına bir doğru çizerseniz değme noktasında yarıçapa diktir. Şurası 90 derecedir. Aynı şeyi diğer küçük çember için de yapıyorum. Merkezden teğetin değme noktasına bir doğru çizdim. Değme noktasına yarıçapa diktir. Tamam. Şimdi dolayısıyla şu uzunluklar da 1 olacak, değil mi? Şurası. Veya şurası da 4 olacak. Tamam. O1, O2 uzunluğu da 5 oldu. Şimdi burada bir ne elde ettik? Bir yamuk elde ettik. Bakın O1, O2, E, D bir dik yamuktur. Şuralar 90 derece. Değil mi? Dolayısıyla birbirine paralel olmak zorundadır. Şimdi o dik yamukta bize ne lazım? AD uzunluğu soruluyor ya. AD uzunluğu için bizim neyi bulmamız lazım? Önce bunu düşünelim. Şimdi AD'nin içinde olduğu şuradaki üçgeni şöyle tarıyorum bakın. Bu üçgenle ilgili neler biliyoruz? Üçgenin bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. 1, 1. AD uzunluğunu bulmam için ben şurayı bilsem, şu açıyı, şuraya alfa desem şöyle, şu açıyı bilsem, Cosinüs teoremi kullanarak AD'yi bulabilirim, değil mi? Bulamaz mıyım? İkizkenar üçgen, yani şu kenarları biliyorum. Alfayı da bulursam eğer kosinüs teoreminden AD'yi bulurum. Peki o alfa açısını nasıl bulurum?
Kosinüs teoremi.
O zaman AD'yi bilmiyorum. Kısır döngü olur o zaman.
Yamuk hocam. Yamuktan mı hocam?
Evet, o yamuğu kullanarak o alfa açısını bulacağım. Bunun için ne yapacağım? Hani bir dik yamuğu görüyorsunuz zaten. Ben O1 noktasından O2E'ye, DE'ye paralel olacak şekilde bir doğru çiziyorum. Şöyle yani. Şurası 90 derece. Yani DE uzunluğuyla ne diyelim buraya? H diyelim şuraya. Şu 4'ü bir sileyim şuradan.
O1H uzunluğu eşit. Yani DO1 1 ise EH da 1. Dolayısıyla şuraya ne kaldı? Şurası biraz yukarı yazayım. Şuraya ne kaldı? 3 kaldı. Şurası ne kadardı? 5. Bu dik üçgenin bu durumda O1H dik kenarı ne olacak? 4 olacak. Şuraya da 4'ü yazdım. O1 H da 4 olacak. Tamam. Şimdi şurada da bir açı var. Bakın. Şurası 90 derece zaten. Yani orada bir dikdörtgen oluşturmuş olduk. Şu açı, şuraya da teta diyeyim ben. Şuraya bakın. Ya da isterseniz 90 eksi alfa da diyebilirsiniz. Hadi teta demeyelim. Şöyle yapayım. Şurası 90 eksi alfa olur. Neden? Şurada bir doğru açı oluşuyor bakın. Burası 90, burası alfa. O zaman burası 90 eksi alfa olacak. Yani ben alfa yerine 90 eksi alfanın kosinüsünü bulabilirim. Yani kos alfa yerine 90 eksi alfanın sinüsünü bulurum. Pardon, birbirini tamamlıyordu ya. Şimdi hemen yazıyorum buradan. Sinüs 90 eksi alfa. Şuradaki dik üçgenim. 90 eksi alfa. Sinüsü ne demek? Karşı bölü hipotenüs. Karşıda ne var? 3. Hipotenüs ne kadar? 5. 3 bölü 5. Peki 90 eksi alfa neye eşit zaten? Neye eşit? Kosinüs alfaya eşit. Yani kos alfa eşittir 3 bölü 5. Dolayısıyla ben aradığım açının kosinüsünü buldum. Şimdi kosinüs teoremini kullanacağım. Yani üçgenim şu. Alfa 1, 1, burası da AD. Şimdi AD uzunluğuna x diyelim ve kosinüs teoremini uyguluyorum. Alfanın karşısındaki kenardan başlıyorum. X kare eşittir 1'in karesi artı 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı kosinüs alfa. Tamam. 1, 1, 2 eksi 2 çarpı kos alfayı ne bulduk? 3 bölü 5 bulduk. Dolayısıyla x kare eşittir 2 eksi 6 bölü 5. 5 kere 2 10, 6 çıktı 4, 4 bölü 5. X kare 4 bölü 5 ise x ne olur? 2 bölü kök 5.
45'e genişletiyoruz.
Genişletebilirsiniz. Şıklarda yoksa eğer bu genişletip 2 kök 5 bölü 5 de diyebilirsiniz.